Aziz Yıldırımlılar, değerli hemşehrilerim, mübarek Ramazan ayına erişmenin sevinciyle selamlıyorum sizleri. Rahmet, bereket ve bağışlanma ayına bizleri bir kez daha kavuşturan Rabbimize hamd ediyorum. Evet, biraz sıkıntılı, biraz zor bir dönemden geçiyoruz. Lakin önümüzün bayram olmasından dolayı ümitliyim. Rabbimiz bize her zorlukla beraber bir kolaylık olduğunu beyan ediyor. İnşallah bayrama eriştiğimizde bu sıkıntılardan hem insanlık ailesi hem de milletimiz kurtulmuş olur. Gerçek bir bayram sevinci yaşarız. Bizler bu süreçte de her daim sizlerin yanında olmaya devam edeceğiz. Bu vesileyle Ramazan-ı Şerifinizin mübarek olmasını temenni ediyor. Sizleri Allah'a emanet ediyorum. Evinizde kalın, sağlıklı kalın.